Mutlu bir ülme aşkı üç dünyamına hoş geldiniz. Eğer kuzenime ulaşabilirsek... <gasps> Hayır, hayır. Bunu saymıyoruz çünkü hemencik öldüm de. Ben neden rastgele yerlerde spam oluyorum? Neyse, ilk gelişimimizi de yapalım. Dur, hayır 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 hayır. Parkur, keşke parkuru yükleseydim, şuradan tutunurdum. Neyse, hemencik ayarlardan birinci şahısı çizelim. O şahısı bulacağım. Oğlum bu en ne? Hey, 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 listen. Arkadaşlar ben normalde san sandığı açmıştım gelsin diye ama yok. Konumum buymuş. Bunları açtım arkadaşlar çünkü bunlar beraber oynarken çok işe yarayan şeyler. Mesela kayıp mı oldun koordinatlarını kopyalayıp yani klavyeye yazıp alırsınız. Ondan sonra da evinizin koordinatını bulursunuz yani. Bunu oğlum. Bizim, benim yüklediğim modda neymiş be? Hey, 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 listen, hey, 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 İsveççe. Vay anasının gözü. Yok anasının gözü cidden lan, bu ne? Bu mod bu kadar iyi miydi? Ben modu gördüğümde bu kadar iyi değildi. Sadece şunu görebiliyordum ama. Şifreli sandık. Cave part. Cave part da güzel yapılıyor. Yani iyi, imkanlı. Aa, bu bizim için çok iyi. Yani kuzenimle falan da oynayacaksa, özellikle efsaneler gerçekse veya kuzenimin evime girmesini istemiyorsam tam tersi olan. Hadi be. Heh, de, taş devrini aldık. Bunun bu ne? Hey, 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 listen. Ne? Hey, watch out. Saçma şeyleri bırakıp yukarıya çıkmam gerekiyor. Neden ben onları boş yazıcını arıyorum? Oo, hadi. Şu an bir şey almayacağım köy bulana kadar ama. Öyle bir kural koydum şu an kendime. Şansımın. Neyse hemen koşturalık buluruz. Ko- koşturalık ne ya? Hayır, ölmemem lazım. Ölme hakkım çünkü çünkü üç.
Eğer bu videoya benim hedefim kadar like ve abone gelirse bu kuralı kaldıracağım. Bu serinin, yani Minecraft Survival serisinin devamı gelir. Her ölme hakkım geçmiş olur, artık olmayacak olur. Kuzenim de gelirse kuzenimin ölme hakkını da yani artık kaybolması için öyle bir video da yaparım. Yani biz Van'a gideceğiz arkadaşlar. Kuzenlerim de orada tabi. İnterneti bağlamak biraz zor olacak. Hakkınızı helal edin. Yusuf Gabal. Anam o ne? Fatih'e koy. Oy bana soy gel. İki tane iki tane. Oğlum kule var lan. Oğlum bu ne? De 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 ne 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 run. Ne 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 ne. D D D ne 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 ne. Run. Ne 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 ne. Run. Bu arada daha bir sürü mod var. Bu animasyonların yanında zombi gördüyseniz bu arada. Bakın. Zombinin animasyonuna, bir de bunlar daha farklı köylülerde falan da var. Ama köylülerinin gözü biraz bozuk. Arada böyle olduğunu görüyorum. Hareket ettiğini görüyorum gözlerinin. Ama yani mod bozuk olunca nadiren oluyor. Allah'tan mod bozuk değil yani şu anda. Bu arada şu toprak yer yani basmayalım çok fazla. Yoksa batarız, gebeririz. Hayır şansımı. Hayır. Bu kural kaldırılmadan önce ölmem yasak. Hayır. Hayır. Yürüyorum şu anda resmen. Neyse. Nanda anne video çekiyorum. İki dakika video çekiyorum anne.
Gel buradayım. Tamam biraz soğusun.
Ee, hadi koşamıyorum onu, bu karakter ne? Heh, arkadaşlar karakterim açıldı.
Sen yemek yiyecek misin? Dur ben mutfağa kuracağım.
Hayır Hamut. Bu sefer bana gelmeyecek o.
Yiyecek misin? Buradayız.
Hayır.
Trip atarım. Olay çıkar.
Kaç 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 kaç.
Ayağım on on. Yok orası yani. Ay bana joy gel. İki pate iki sade. Hadi. Hayır hayır hayır. Başarabilir miyim ki onu? Evet, yeterince uzaklıktalar onlar. Hemencecik şöyle yapalım. Yukarıdan da yukarıdan da yukarıdan. Heh, şunu koyalım. Ha, koyabildim mi şurayı? Koyabildim. Gece şimdilik burada birinci şahısta geçmem lazım. Çünkü oyunu zor modda aldım da bunun. Hayır. Ya. Özür dilerim. Karakteri kadar getirmiş olabilir. Bir şey diyeceğim, bu hiçbir şeye yaramıyor. Boşun, boş boşuna olta, oltanızı bu benim modumu bularak yapmayın. Hmm, ama eğer güzel tutma, durmasını dekorasyon amaçlı istiyorsanız neden olmaz. Run. Yarım saat falan sonra diyeceğim. Hadi ya, sizi bekletmeyeceğim. Sizi bekleten giyidir. Geldim arkadaşlar. O sigara kafa bela. Hadi. Eğer eğer ne olsaydı gidebilirdim. Eğer eğerim olsaydı gidebilir miyim? Hayır. Hamudi Hamutlar geliyor, kaçın. Hayır. Oradan bayağı uzaklaştık ya. elli sekiz doğru bu. Ni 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 ni. Run. Arkadaşlar yedi yirmi dört camdan bakmaktan geberdim. Video nasıl sadece oynatma listesine şey yapıp şey yapmalıyım. Yapmaya gerek yok zaten. Acaba bunlar içinden ne çıkıyor? Anan. Eşyalarım gitmedi. Grizzly Bear. Şu aralı ayıları öldürmezsem ben de insan değilim. O sırada ben tavşanları öldürsem daha iyi.
Alo.
Ama şimdilik videonun sonuna gelelim.
İyiyim abi, burada var.
Yani size anim animasyonları gösteremedim.
Sen ne yapıyorsun?
Yani karakterim bile üzgün şu anda.
<clears throat> Kabin nasıl oldu?
Sadece böyle animasyonları gösterebildim arkadaşlar. Bu elime kazmalarımızı alalım. Arkaya da bunları koyalım.
Hayatından memnun mu?
Yani arka derimize.
Ha, iyi bari.
Kapak fotoğrafı falan da yapabilirim şunları.
Kurtuldun.
Çünkü burası küçük bir ev olacak birazdan.
Aga be. Darısı diyormuşum benim başıma.
Fotomuzu çekeceğiz. Dur bir dakika.
<laughs> Bu bir şaka.
Heh.
Bu bir şaka.
İstiyorsanız siz de foto, fotoyu böyle yapabilirsiniz.
Söyle bakayım. Benim düşün kartım bile yok. Benim bir he- banka hesabım bile yok.
Çektim.
<laughs> Ciddiyim.
Siz de çekin, biraz bekliyorum.
Evet. Zerrin abla diyor bana sözde her hafta gidip kart çıkartacağım.
Belki de selfie'niz yaparsınız.
O yüzden Zerrin abla da bana emekler veriyor.
Kazmalı halimi de yapıyorum. Kazmam biraz gözüksün.
Hı hı.
Böyle kazma.
Olsa dükkan senin de kartın bile yok yani düşün. Bir hesabın bile yok.
Fotoğrafını çektiyseniz çektiniz.
<laughs> Düşün seviyeyi düşün.
Böyle de var. Hemen
<laughs> Şimdi ben kutlamıyorum.
şöyle eğilelim de çekmişsinizdir.
Kutlamıyorum.
Çekmişsinizdir.
Fakirim ben fakir.
Neyse, birinci günümüzü tamamladık.
<laughs> Bir banka hesabım bile yok. Ay vallahi olsa dükkan senin.
Boy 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 bu boy boy bobi.